Herkese merhabalar. Size bugünkü videomuzda Excel'i PDF dosyasına nasıl çevirebiliriz? Bu konu hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle bu konuyu daha iyi anlayabilmek için herhangi bir Excel'e bir şirketin 3 aylık gelirlerini adlı bir tablo oluşturdum. Bu tablonun yanına da bir grafik ekledim. Biz bunu PDF dosyasına yazdırmak istiyoruz. Yani PDF olarak almak istiyoruz. Nasıl yapabiliriz? Excel'i PDF'e çevirmek aslında oldukça basit. Birkaç yöntemle anlatabilirim. Öncelikle dosya kısmına, Excel'deki bir sayfalık dosya kısmına farklı kaydet de diyebiliriz ve dışa aktar da diyebiliriz. Dışa aktar dediğimizde gördüğünüz gibi PDF XPS oluştur diyebilirsiniz. Bu şekilde buraya tıkladığımızda bu bize PDF şeklinde oluşturmuş olur. Ben bunu işte belgeler kısmında olmasını istiyorum. Tamam diyorum. Yayınla diyorum ve bu şekilde benim Excel'in PDF şeklinde almış oldu. Şimdi bunu bir görelim. Evet, PDF birazdan karşımıza çıkacaktır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde XPS formatına yapınca direkt PDF'imiz oluşmuş oldu. Başka bir yöntem de buradaki kaydet tuşuna bastıktan sonra diğer seçenekler kısmına girerseniz bilgisayarım kısmında, bu bilgisayarım kısmında masa üstünde olmasını istiyorum. Tıkladığımızda şu kayıt türü kısmından PDF'i işaretleyebiliriz. Bu diğer bir yöntem. Peki bu bir sayfalık bir kısımdı. Ben bu peki iki sayfa olsaydı, şu an bu bir sayfa kaynak verileri diye bir sayfa. Bu iki sayfa olsaydı nasıl kaydedebilirdik? Deneyelim. Şimdi bu tablomu seçiyorum. Ctrl A deyip tablomu seçtim. Bu şekilde tablomu buradan Ctrl A diye seçtim. Ekle kısmından bunu bir pivot table ekleyip diğer bir sayfaya geçelim. Evet, 3 aylıksa tamam diyoruz buraya. İkinci bir sayfam açılmış oldu. Ben burada ürünler kısmının görünmesini istiyorum. Çeyrek 1 ve çeyrek 2 kısım fiyatlarının görünmesini istiyorum. Bu şekilde bir tablom var. Bunu da peki nasıl kaydedebiliriz? Bu iki sayfanın görünmesini istiyorum. Hem kaynak bu sayfanın görünmesini istiyorum. Hem de buradaki sayfa 3'ün görünmesini istiyorum. Bunu nasıl kaydedebiliriz? Bunu tekrardan dosya kısmından farklı kaydet kısmına geldiğimizde biz bunu nerede istiyoruz? Bu bilgisayarın kısmından masa üstünde istiyorum. Masa üstünde olmasını istiyorum. Daha sonra bunu Excel çalışma kitabı değil de PDF olarak kaydediyorum. Burada seçenekler kısmı var. Seçenekler kısmında sayfa aralığı tümü ve yayımlanacak kısım hangisi? Etkin sayfa. Hangi sayfadaysanız onu seçmiş olur. Ama biz buraya tüm çalışma kitabı deyip tamam diyoruz ve bu şekilde tüm çalışma kitabındaki verileri almış olacaktır. Onları bize PDF olarak çevirmiş olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi şu an yayınlanıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde kaydet dedikten sonra bize bu şekilde gördüğünüz gibi iki sayfayı da almış olacaktır. Günlük anlatılarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu gibi bilgilerin gelmesini istiyorsanız izlemeye devam edin.